Selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün basit iki renkli kek tarifi vereceğim. Basit ama kabarmak ile ilgili bir sorunu olmayan yumuşacık nefis bir kek tarifi olacak. Hemen tarife geçiyorum. Tüm detaylarıyla ve püf noktalarıyla anlatacağım. Bu nedenle videoyu baştan sona kadar atlamadan dikkatli bir şekilde izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. 4 tane oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. 1 su bardağı toz şekeri de ilave ederek mikserle yaklaşık 4-5 dakika yumurtaların rengi açılıp şeker biraz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kekin güzelce kabarması için yumurtaların oda sıcaklığında olması çok önemli. Direkt buzdolabından alarak kullanmayın. Mikseriniz yoksa bir tel çırpıcı veya çatal ile de karıştırabilirsiniz. Tel çırpıcı veya çatalla karıştırdığınızda böyle köpük köpük olmaz, beyazlaşmaz ama şekerin biraz içinde erimesi yeterli olur. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra şimdi 1 su bardağı sütü, 1 su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyorum. Sütü de direkt buzdolabından alarak değil, oda sıcaklığında veya ılık haldeyken kullanırsanız kekiniz daha güzel kabarır. Sıvı malzemeleri ekledikten sonra kısacık karıştırdım. Şimdi son olarak 2 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu, 1 paket vanilyayı ilave ederek tekrar karıştırıyorum. Kek hamuru hazır. Pişireceğim kek kalıbını yumuşamış tereyağı ile yağlıyorum. Dilerseniz margarin ile veya sıvı yağ ile yağladıktan sonra üzerine biraz un serperek kekin kolayca çıkmasını sağlayabilirsiniz. Hamurun yarısından biraz fazlasını kek kalıbına boşaltıyorum. İsterseniz yarı yarıya olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Kasede kalan sade hamura 2 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı süt ekleyerek karıştırıyorum.
Süt yerine su da kullanabilirsiniz. Süt kullanmamızdaki amaç kakao ekleyince kıvamı koyulaşıyor. Bu nedenle süt veya su ekleyerek biraz kıvamını inceltiyoruz. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu kısımda da denk gelmiş olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Kimleri nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Bilmeyenler, merak edenler için ben Eskişehirliyim, Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, kakaolu hamuru da sade hamurun üzerine döktüm. Şimdi bir çöp şiş ile gelişi güzel bir şekilde karıştıracağım. Çatal, kaşık tersiyle de karıştırabilirsiniz. Pişirme aşamasına geçiyorum. Bu bölüm de çok önemli. Şimdiye kadar söylediklerimin hepsini yaptınız diyelim ama kekiniz hala kabarmıyor. O zaman fırın ısısı ve ayarı ile ilgili bir durum vardır. Yani yanlışlık vardır. Şimdi ben 180 derece alt üst ayarda pişireceğim. Alt üst ayar için 175 ile 180 derece arası normal. Ama turbo ayarda pişirecekseniz, yani fanlı ayarda pişirecekseniz 180 derece çok fazla oluyor. 160 ile 170 derece arasında pişirmenizi tavsiye ediyorum. Isı ve ayar olayını da anladıysak şimdi ben keki fırına gönderiyorum. Dediğim gibi 180 dereceye ayarladım. Yaklaşık 30-35 dakika kadar pişiriyorum. Evet, kekim fırından çıktı. Biraz bekledikten sonra kalıptan çıkartıyorum. Tereyağı ile yağladığım için kalıptan kolay bir şekilde çıkıyor. Böyle kalıplarda, yani granit kalıplarda yapışma veya çıkmama durumu olmuyor. Yine de böyle bir problem yaşıyorsanız, kek kalıbından keki çıkartamıyorsanız veya başka bir malzemeden üretilmiş bir kek kalıbı kullanıyorsanız şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Kek kalıbını fırından çıkar çıkmaz ıslak bir havlu veya bezin üzerine oturtun. O şekilde 5 dakika bekleyin. Kenarlarını bıçakla ayırın. Keki yani kalıptan ayırın. Daha sonra ters çevirin. Hemen kolayca çıktığını göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi kekim çok güzel bir şekilde kabardı ve yumuşacık oldu. Kek kalıbından keki çıkartmaya kadar tüm püf noktalarıyla nasıl kek yapılır anlattım. Eğer yine de sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Yumuşacık nefis bir kek oldu. Bu arada kek soğuduktan sonra dilimleyerek bir saklama kabı içinde derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz veya bütün halde de soğuduktan sonra yine derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kek tarifini denerseniz, yaparsanız olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde paylaşmayı unutmayın lütfen.
Bu tarifi videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, özellikle kek yapamayan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.